İhtiyar Ayakkabıcı. Zamanın birinde ihtiyar bir ayakkabıcı çok fakir düşmüştü. Elinde sadece bir çift ayakkabı yapabilecek derisi kalmıştı. Akşam olunca sabah olduğunda dikmeye karar verdiği ayakkabıların derisini kesti. Sonra dualarını okudu ve derin bir uykuya daldı. Ertesi sabah uyanıp da çalışmak için masasının başına oturduğu zaman akşam kestiği derilerin dikilmiş ve ayakkabının bitirilmiş olduğunu gördü. Zavallı ayakkabıcı şaşkınlık içindeydi. Ayakkabıları eline aldı, iyice inceledi. Deriler o kadar dikkatli dikilmişlerdi ki en ufacık bir iplik parçası bile görünmüyordu. Çok geçmeden ayakkabıcının dükkanına bir alıcı geldi. Ayakkabıcının verdiği ayakkabılar o kadar hoşuna gitti ki onun istediğinden çok daha fazla bir para ödedi. Ayakkabıcı bu kazandığı para ile iki çift ayakkabı yapabilecek deri satın alabilirdi. Ayakkabıcı aldığı deriden akşamleyin iki çift ayakkabı kalıbı kesti. Sabahleyin dikmek için hazır etti ve uyumaya gitti. Ertesi sabah kalktığı zaman yine iki çift ayakkabıyı dikilmiş, bitmiş olarak masanın üzerinde hazır buldu. İlk sattığı ayakkabıyı alan kişi ayakkabıları etrafındakilere methetmişti. Dükkana bol bol müşteri geliyordu. Hem de ayakkabıcının istediğinden çok daha fazla para vererek ayakkabıları alıyorlardı. Bu sefer ayakkabıcının dört çift ayakkabı derisi alabilecek parası olmuştu. Ertesi sabah erkenden uyandığında ayakkabıları yine masanın üzerinde hazır buldu. Bu durum böylece devam edip gitti. Ayakkabıcı akşamleyin kalıplarını hazırladığı ayakkabıları sabahleyin masanın üzerinde hazır buluyordu. Artık zengin ve meşhur biri olmuştu. Bir akşam ayakkabıcının aklına bir şey geldi. Yılbaşına üç gün kalmıştı. Ayakkabıcı karısına, "Gel bu akşam uyumayalım. Bu ayakkabıları kim gelip yapıyor anlayalım," dedi. Karısı da bu fikri kabul etti. Bir mum yaktılar ve köşedeki elbise dolabın içerisine saklandılar. Gece yarısı içeriye iki küçük adam girdi. Hemen ayakkabıcının masasının üzerine çıktılar ve küçücük parmaklarıyla dikkatle ayakkabıları dikmeye başladılar. İki küçük adam ayakkabıları bitirinceye kadar hiç durmadan, dinlenmeden çalıştılar. Her şey bitince geldikleri gibi hızla ortadan kayboldular.
Ertesi sabah ayakkabıcının karısı, "Bu iki küçük adam bizi rahata ve zenginliğe kavuşturdu. Onlara olan borcumuzu ödemeliyiz. Sen de gördün, zavallıların üzerlerinde hiçbir şey yoktu. Soğukta yarı çıplak çalıştılar. Ben onlara ufacık ceketler, pantolonlar, yelekler, çoraplar, şapkalar dikeceğim. Sen de birer çift ayakkabı dikersin," dedi. Bu fikir ayakkabıcının hoşuna gitti. Küçük adamlar için her şeyi hazır ettikleri zaman onlar için diktikleri her şeyi masanın üzerine koydular. Kendileri de gene elbise dolabına saklandılar. Hediyelerinin nasıl karşılanacağını merak ediyorlardı. Gece yarısı hoplaya zıplaya gelen iki küçük adam masanın üzerinde ayakkabı kalıpları yerine kendileri için hazırlanmış olan hediyeleri bulunca önce şaşırdılar. Sonra sevinçle ceketleri, yelekleri, pantolonları giymeye başladılar. Bir yandan da sevinçlerinden şarkı söyleyip dans ediyorlardı. O geceden sonra küçük adamlar bir daha hiç gelmediler. Ama ihtiyar ayakkabıcı ve karısı ömürlerinin sonuna kadar mutluluk ve zenginlik içinde yaşadılar.